Merhaba millet.
Merhabalar.
Uzun zamandır yoktuk.
Bayağı bir uzun zaman oldu.
Evet yani gerçekten birkaç ay kadar. E, aslında neden yoktuk? Çok fazla işlerimiz vardı. Kendimize göre sebeplerimiz de vardı. İşler biraz uzadı. E, biz karavanı aslında bırakmadık, devam ettik. Tamamladık da ama tabii ki ister istemez o süreçte çok da fazla video çekemedik. Yani bizi biraz yordu yani açıkçası.
Yani hem yordu hem pandemi araya girdi vesaire, işler de işlerimiz de vardı.
Aynen öyle yani Sarper'in video çekmek konusundaki isteksizliğini biliyorsunuz. Onu... <laughs>
<laughs> Abi zaman harcadık da o kadar.
Şaka şaka, tamam, Sarper'den dolayı değil, onunla alakası yok.
Çekemedik yani.
Çekemedik aynen.
Çekemedik. Ama bitirdik.
Aynen öyle. Şimdi karavanı bitirdik arkadaşlar. Ama biz bu karavanı kendimiz henüz kullanamadık. Yani bir tatile, bir yere, bir kaçamağa hiçbir şey yapamadık yani.
Evet.
Bir yere gidemedik.
Ona bile zamanımız olamadı yani.
Aynen, ona bile zamanımız olmadı. Ama bunun yanında da e, karavanı biz kullanmamaya da karar verdik açıkçası.
Evet.
Yine bazı kişisel sebepler, tabii ki işin maddi yönü.
Tamamen duygusal.
Tamamen duygusal yani.
<laughs>
Biz bu karavanı yaparken tabii ki çok zorlandık. Be- maliyet konusu bizim beklentilerimizin çok üzerine çıktı. Çünkü gerçekten hani her şey oluyorsa en iyisi olsun, en güzeli olsun, en düzgünü olsun. İşte aman Sarper onu almayalım, kötü olmasın. Aman bunu alalım daha iyi olsun.
Her şeyin fiyatı da bekledikçe artmaya başladı tabii.
Tabii yani, tabii tabii yani fiyatlar çok yükseldi.
Dolardan vesaireden.
E, yüksekti zaten de. Bir de karavanda, karavan için bir malzeme arıyorsanız, kullanıyorsanız öyle çok da ev tipi olmuyor. Ev tipi olmayınca ister istemez maliyet yükseliyor. E biz de tabii ki bunlarla beraber dedik ki herhalde biz bu karavanı gönlümüzce kullanamayacağız. En azından kullanacak olan birisi alsın. İhtiyacı olan.
Yani.
Tabii hediye etmiyoruz bu arada ya.
<laughs> Çekiliş yapıyoruz. <laughs> Karavan çekilişi.
<laughs>
Evet, satmaya karar verdik.
Evet.
Hatta ilan da var. Malum, malum sitede.
Evet. Evet, kesinlikle malum sitede e, ilanda var şu an aracımız. Satmaya karar verdik. Almak isteyen olsa öyle uçuk bir fiyat yazmadık. Tamamen e, maliyetinin bir tık üstü. Yani aslında işçilik maliyeti gibi bir şey oldu yani bizim. Yani aslında işçiliğimizi bile karşıladığını düşünmüyorum. En nihayetinde altı ay kadar biz bu karavanla uğraştık. Ne hafta sonumuz kaldı, ne gecemiz kaldı, ne gündüzümüz kaldı.
Hakikaten uğraştık yani.
Aynen, hak- hakikaten uğraştık biz bu işte. Yani güzel olduğunu düşünüyoruz karavanın.
Evet, şimdi birazdan karavan turu yapacağız zaten. Size de göstereceğiz.
Aynen öyle.
Durumlar bundan bundan ibaret.
Evet yani biz bu yüzden karavanı e, çekmedik videosunu. Yaparken çekemedik daha doğrusu. Çok vakit harcayamadık ona.
Evet.
E tabi ister istemez bazen modumuz da düştü. E, bu mod düşüklüğünde videosuz günlerde <laughs> biz de düşündük çok çekmeyi ama bugüne kısmetmiş.
Ee, şimdi karavan turu yapacağız. Senin başka söylemek istediğin bir şey var mı? Yani teknik özelliklerden bahsederiz zaten yaparken.
Aynen, birazdan
Nasıl bir şey yaptık, ne kullandık, ee, sizin görmediğiniz neler var.
detaylıca anlatmaya çalışacağız.
Aynen öyle. Nerede işte lamba var, nerede kontrol paneli var, işte lavabosu nerede, bu tarz şeyler, hangi ürünler, bunları göreceksiniz. Aracı tabii ki kendisini de göstereceğiz dışarıdan, içeriden kendi özelliklerini de yazacağız. Dediğim gibi bunlara bakabilirsiniz. Yani fikir almak isteyen olursa tekrardan, e, yardım almak isteyen olursa her zaman için yardım da edebiliriz. Bu bizim için önemliydi çünkü bu bizim için çok büyük bir tecrübe oldu.
Evet.
Yani bir şeyi baştan başlayıp sonuna kadar götürmek çok zormuş. Yani
Hakikaten zormuş yani. Hele bu karavan işi.
aynen öyle. Yani bir de şöyle bir durum var. Biz en nihayetinde fabrikasyon bir malzeme kullanmadık. Yani insanlar, en basiti söylüyorum, e, dolaplarını M D F kullanıyorlar. E, kullandıkları M D F'de üzerine bir daha boya yapmaya gerek yok. Zımparaya gerek yok. Bir daha boyaya gerek yok. Üstüne verniğe gerek yok. Hiçbir şey yok. E biz tabii ki bizim kullandığımız bütün malzeme marin kontraplak. E bunlar ham ağaçlar yani. Üst-, üstüne zımpara atıyorsun.
Lambiriler, dolaplar, hepsinin zımparası, işte verniği vesairesi.
Tabii. Zımpara atıyorsun. Astar atıyorsun. Bir daha zımpara, bir daha boya, bir daha zımpara. <laughs> Bir üstüne verdik ya, bitmek bilmiyor yani.
Evet, el yapım malzemelerimiz de var. İşte banyo kapısıydı vesaireydi, ufak tefek dekor, dekoratif malzemeler.
Aynen öyle.
Onlar da uğraştırdı. Ama güzel oldu yani. İçimize sine sine.
Aynen öyle ya. Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle.
Tahmin ettiğimizden daha güzel.
Çok çok daha güzel oldu bizim için.
Evet.
Yani çok üzülüyoruz aslında biz bu karavanı satacağımız için.
Evet. Bir, ya bir gün bile çık. <laughs> Bir gün bile bir yere gidemedik.
Evet ya. Ya bir de biz iş, iş sebebiyle de böyle yaz sezonunda bu tarz aktiviteye vakit aslında ayıramıyormuşuz.
Deneyemedik yani daha doğrusu.
Belki ayırabiliriz diye düşündük ama ayıramıyormuşuz yani.
Ya zor. Evet.
Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Karavan turuyla sizleri baş başa bırakıyoruz. Hoşça kalın. Arkadaşlar, tentemize hoş geldiniz. <laughs> Gördüğünüz gibi açıldığı zaman, daha açmadım sonuna kadar da iki buçuk metre açılımı olan, uzunluğu da üç metre olan bir tenteye sahibiz. Aynı zamanda ayak bağlantı aparatları buralarda. Şimdi onları da göreceksiniz.
Arkadaşlar görüyorsunuz tentemiz bu şekilde daha da açılıyor, daha da aşağıya gidiyor. İstersek bu demirler biraz daha uzayabiliyor. Gölgenin durumuna göre, güneşin durumuna göre ayarlayabiliyoruz. Bu şekilde bu açıkken kapımızı açabiliyoruz. Aracımız zaten bu şekilde. Durdur abi.
Evet Çağrı'cığım.
Tekrardan tekrardan hoş geldiniz.
Seni, seni dinliyoruz.
Ee, karavan turumuzun ilk ve son bölümü. Hani öyle beş tane karavan turu yapmayacağız arkadaşlar. Öncelikle burada bir yatağımız var. Yatağımızın genişliği yüz kırk santim, uzunluğu da yüz seksen santim. Böyle gelebilir misin Sarper? Bize on santim genişlik kazandıran yer burası. Yatağımızın genişliği yüz kırk, uzunluğu yüz seksen santim. Normalde yüz yetmiş santim derinlik var. Bu on santim bu cam payı bize alan kazandırdı. Dolayısıyla yastığımızı bir tık daha içeri alarak orayı yüz seksen santim olarak kullanabiliyoruz. Rahat yatmak açısından. Burada iki tane karşılıklı koltuğumuz var. Aynı zamanda yatak olabilen, altı da depolama, birisinde akü bulunan, diğeri de boş depolama alanı olan koltuğumuz var. Burada bir adet açılan masamız var. Görüyorsunuz, şöyle kaldırıyorum. Alttan elimi sokup çektiğim zaman masam geliyor. Bu şekilde arkadaşlar. Görüyorsunuz. Aynı zamanda nasıl gözüktüğünü göstereyim. Oturuyorum. Masayı açtım önüme. Bu şekilde. İstersen burada yemeğimi yiyip kahvemi içip sohbetimi edebilirim. Ama edemiyorum.
Ne diyor? <laughs>
Neden? Çünkü vaktimiz yok. <laughs> Çünkü öyle bir durumumuz var yani. Bu aracı kullanamıyoruz şu anda. Onun dışında tabii ki bunlar hep stoperli raylar olduğu için şöyle gö- göreceksiniz. Kendisi kapandı. Bu da bizim minnoş minnoş kulbumuz. Sarper bunu çok seviyor.
Evet.
Eve de alacakmış bundan.
Güzel detay.
Evet, aynen. Koltuğumuz bu şekilde. Aynı zamanda şöyle minderlerimiz var. Bunları on iki santim kalın gri süngerlerden yaptırdık. O kaliteli olanlardan. Ve kumaşları, kenarları fitilli. İnanın çok klas duruyorlar. Yani fitilli olması çok bence artı gibi duruyor bizim için.
Aynen.
Güzel görünüyor. Güzel görünmesini istiyoruz. Onun dışında koltuğumu kaldırıyorum.
Burada bir depo, depolama alanı.
Altında böyle bir depolama alanımız var. Bir adet hortumumuz geçiyor sadece. Biz bunların arkasına aslında şey yaptırdık. Cırt yaptırdık. Ama yani usta o kadar güzel ölçü almış ki bunu buraya koyuyorum. Cuk diye oturuyor. Yerinden oynamıyor. O yüzden hiç gerek bile kalmadı yani. Bu tarafa geliyoruz. Bu tarafta yine depolama alanımız var. Ama açıyorum. Altında Lexron marka. Aç abi şöyle. Burada bir depolama alanımız var. Ee, altında da iki yüz amperlik Lexron marka bir Deep Cycle jel akümüz var. Deep Cycle çok önemli arkadaşlar. Sarper, bu tarafa gelebilir misin? Şurada küçük bir detayımız var. Arkadaşlar görmeniz lazım. Arkadaşlar şimdi şöyle bir durum var. Lambalarımı kapattım. Şimdi bakın aşağıya. Aşağıda bir ışığımız var değil mi? Bunu burada açıp kapatıyoruz. Bu tam bir gece lambası. Gece lambası mahiyetinde yaptığımız. Gece hemen buradan yataktan da rahatça ulaşabildiğim bir konumda. Ee, okuma lambası bile olabilir. Buraya oturduğun zaman ayağın, ayağının altından süzülen loş bir ışık güzel olacaktır diye düşündük. Hem aşağı tarafı da aydınlatıyor yerleri. Dolayısıyla gösterelim biraz. Gel böyle abi. Böyle gel. Evet. Yerleri de bu şekilde aydınlatan çok tatlı bir ışık oldu aşağıda. Ki biliyorsunuz karavanda ışık çok önemli. Arkadaşlar aynı zamanda bizim bu masamız altından çıkıyor. Ortaya koyuyoruz. İki koltuğun arasına. Gördüğünüz gibi. Sırt minderlerini de buraya koyduğumuz zaman burası da elli santim genişliğinde ve yüz yetmiş santim derinliği uzunluğunda bir yatak oluyor. Gördüğünüz gibi istersem otururum, istersem yatarım.
<laughs> Ne güzel yattın öyle.
Ayakkabılarım vardı, şey yapamadım. İstersem yatabilirim. Aynı zamanda bir çocuk için de çok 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 güzel bir yatma alanı olabilir burası.
Evet.
Arkadaşlar aynı zamanda burada dolap kapaklarımız var. Bu tarafta üç adet, bu tarafta dört adet büyük derin dolap kapağımız var. Burada çocuk kilitlerimiz var. Aslında açılmıyor yani ama bunlar sırf T S için gerekli olduğu için bunları yaptık. E, çünkü zaten pistonlu kapaklarımız ve öyle açılmıyorlar. Gördüğünüz gibi gayet derin, kullanışlı.
Bayağı bolca depolama alanı var.
Aynen öyle. Burada bir tavan ekimiz var. Biliyorsunuz tavan ekiminde böyle sinekliğimiz var. Böyle gölgelik oluyor aynı zamanda. Açıyorum arası. Aynı zamanda tavan ekimiz bir de komple dışarı doğru da açılıyor. Kapak olarak. Şunu da göster. Sarper. Burada var.
Biliyorsunuz hem sineklik hem güneşlik yaptırmıştık yine de buraya. Bu ev sineklik. Böyle gölgelik oluyor arkadaşlar. Aynı zamanda açılabilir cam var orada. Bu tarafa alıyorum. Lavabomuz. Arkadaşlar görüyorsunuz. Burada gayet derin bir lavabomuz var. Böyle siyah metal bir lavabo. Seramik lavabolarda biraz kırılma problemi yaşanıyormuş. O yüzden böyle almıştık. Burada çok güzel sağa sola dönebilen, aynı zamanda sıcak soğuk musluğumuz var. Buraya küçük bir baharatlık rafı yaptık. Buraya yine küçük bir baharatlık rafı yaptık. Bunu ben yaptım ellerimle. Çok güzel olduğunu düşünüyorum. Onun dışında mutfağın üzerindeki, lavabonun üzerindeki baharatlıktan burada da var. Bunları internetten aldık zaten. Aynı zamanda lavabonun içinde kullandığımız şöyle bir kesme tahtamız var. İsterseniz yani yolculuk anında altına malzemeleri koyup üzerine bunu koyup biraz da bunu küçük yaptırdık. İnsanlar çok yukarıda bırakıyorlar ama bir tık küçük yaptık bunu aslında. O da şundan dolayı, içine bir şey koyduğunuz zaman üstüne ağırlık yapabilsin diye. Yoksa diğer türlü içinde gezecek yine malzemeler. Ağzına kadar doldurmanız lazım yani. Burada yine bir tezgahımız var. Yani bakarsanız birçok karavana göre bizim te, yani on üç metreküplük karavanımızda çok fazla tezgahlarımız var. Mutfağım var. Burada arkamızda var. Burada ocağın yanında var. Çok fazla var yani. Neyse geliyorum. Burada yine bir çocuk kilidi. Böyle bir çekmece burası. Kapatıyorum. Altında kontrol panelimizin olduğu bir yer.
Asıl mevzu burada.
Asıl mevzu burada, aynen öyle. Burada M P P T'miz var, inverter'ımız var, altta iki yüz yirmi sigortalarımız var. Burada on iki volt sigortalarımız var. Burada güneş panelinden gelecek olan marin tip yüz amperlik <clears throat> yüz amperlik bir sigortamız var. D C sigorta, otomatik.
Bıçaklı sigortalarımız var. on iki voltlarda, ışık, ışıklarda, e, hidroforda.
Tabii on iki voltlar burada, ışıklarda, hidroforda. Arkasından burada e, Pako şalterimiz var hemen yanında. Komple karavanın elektriğini açıp kapatabiliyoruz.
Evet, komple oradan kesiyoruz ki güvenlik açısından.
Evet, kom Evet, kullanmayacağımız zamanlarda, yani uzun zaman kullanılmayacaksa karavan, bir hafta bile olsa sonuçta kapatmakta fayda var. Burası niye aktif olarak sürekli olarak elektrik üretsin? Aynı zamanda burada bir akü şarj cihazımız var. Ekstra olarak. Dışarıdan elektrik, elektriği, aküyü şarj edebiliyoruz. Elektriği alabiliyoruz iki yüz yirmi yedi direkt. Bu şekilde.
Evet, prizlerimizden bahsedelim.
Hangi prizler? Aa, şunları söylemedik.
Evet.
<clears throat> Arkadaşlar şurada iki yüz yirmi volttan beslenen e, iki U S B'li prizimiz var.
U S B'li ama iki yüz yirmi. Sağ tarafta da on iki volttan beslenen direkt ikili U S B'miz var. Yani her ikisini de kullanabiliyoruz. Arkasından burada bir buzdolabımız var. yetmiş bir litre Avox marka. Gayet güzel. İçi buz gibi. İçinde bir şey yok ama içi buz gibi yani. Gayet düzgün bir şekilde.
Çalışıyor şu an.
Çalışıyor şu anda, aktif zaten. Burada su hortumumuz var. Yine dolap olarak isterseniz bir raf koyup oraya raflandırabiliriz. Aracın altına giden bölüm dolayısıyla bunu önden vermek zorunda kaldık. Arka tarafta çünkü öyle bir yer yok. Koyamayız yani.
Ocağımız
Öncelikle şu şeyi açıyorum. Şöyle göreceksiniz. Burası kesme tahtamız.
bir tezgah daha.
Aynen, bir tezgah daha ekstra ve şuna bayılıyorum ya. Şu frenli olay. Şu frenli olay inanılmaz güzel. Görüyorsunuz. Burada çekmecelerimiz var. üç adet. Yine bütün çekmecelerimiz frenli. Burada bir ocağımız var. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Şu an aktif olarak cayır cayır yanıyor maşallah.
Bir çay demleyemedin şurada be Çağrı'cığım.
Vallahi sorma ya. Onun dışında burada bir adet böyle uzun bir tüpümüz var.
Dolu sıfır.
Sıfır dolu arkadaşlar. <laughs>
Ya karavanla beraber verilecektir <laughs> falan.
Ee, ne yapacak? Tüpü mü alacak?
Alırım.
Almasan iyi olur. Burada ön tarafta ön tarafa bakan bir camımız var. Buraya perde koyacaktık. Ama perde şu güzelliği inanılmaz bozdu. O yüzden koymadık ama tabi var yani, istersek koyabiliriz yine.
Var aslında ya, duruyor.
Burada bir yine depolama alanımız var. Kapaklı açıp aracın bu üst tarafına uzanıyor. Burada raflarımız var.
Bayağı bir şey de alıyor içine.
Görüyorsunuz. Burada kontrol panelimiz var. Pis su depomuzun göstergesi, temiz suyumuzun göstergesi ki temiz suyumuz bitmiş.
Evet.
Evet, burada aynı zamanda akünün voltajını gösteriyor. Kaç voltla şu an şarj olduğunu veya yok, kaç volt verdiğini gösteriyor.
Evet.
yüzde seksen bir doluluğumuz var. Biliyorsunuz bu arada bizim iki adet güneş panelimiz var. Ee, yüz doksan beş wattlık iki adet güneş panelimiz var. Monokristal. Yani bundan kaçmayın. Monokristal alın. Gölgede bile şarj ediyorsunuz. Şunlar
Ana spotlar.
ana spotlar. Buradaki üç adet. Bir bu. İkincisi burada. Tam burada kalıyor. Üçüncüsü burada. Sarper göstersen. Açıp kapatıyorum. Arkasından bu ledlerimiz var. Bu led ocağın yanındaki lambayı gösteriyor. Zaten burayı göstermiştik.
Bu da zaten bunu da şey yaptık özellikle. E, sistemden bağımsız.
Evet siz.
Yani o pako şalteri kaldırdığımızda o gece lambası da çalışabiliyor.
Evet. Geliyoruz en cafcaflı bölüme. Burası duşumuzun kapısı. Şöyle bir gel. Karşıdan şöyle bir aşağıdan yukarı alalım.
Bir geniş al bir de. Geniş al. otuz sekiz geçiyor zaten. Şuraya içeriye biz elektrikli koymak istemedik. Böyle bir spot koyduk. Gördüğünüz gibi Daxom'un şofbeni var. <clears throat> on bir litrelik e, hermetik şofben. Bunlar çok kolay bir şekilde hemen suyu ısıtıp ve silim oldukları için çok değer kaplamıyorlar açıkçası. Bu şekilde bir duşumuz var. Ben içeri geçeyim mi?
Geç. Yıkan abi.
Evet, gördüğünüz gibi ben buradayım ve gayet rahat bir şekilde durabiliyorum. Boyum bir yetmiş sekiz. Ayrıca burada bir duşum var, duş başlığım var. Bunu biz ekstra ekstra buraya e, berber bataryası almak istemedik. Hoşumuza gitmiyor. Bunu buradan şöyle yapıp buna verebiliyorsunuz. Çeviriyorsunuz. Lavaboya geliyor. Buradan ellerimizi rahatça yıkayabiliyoruz. Alt bir dolabımız var. Yerde de gördüğünüz üzere yerde de dekimiz var. Bu da el emeği. Burada penceremiz var. Küçük bir pencere. Açıp buradan havalandırabiliyoruz banyoyu. Yaz günlerinde nem yapmaması için açıp bırakabiliriz. Arkadaşlar biliyorsunuz aracımızda yüz litrelik bir pis su depomuz var. Bütün duş ve mutfak suyu buna bağlı. Bunun da vanası burada. Herhangi bir petrolde bunu böyle açıp buradan boşaltabilirsiniz. Buraya tuvalet gitmediği için tabii ki burada öyle kirli bir su toplanmıyor. Gördüğünüz gibi. Şuraya gel, arkaya gel. Arkadaşlar görüyorsunuz. Ee, temiz su depomuz burada. yüz altmış litrelik. Tam iki davlumbazın arasına yerleştirdiğimiz ve buraya da kalın ağaçlar kullanarak altını komple geniş bir alan bırakmayı tercih ettik. İnsanlar burayı çok rahat rahat kullanabilsinler. Aynı zamanda biz de kullanabilelim diye ama kısmet olmadı işte. Yukarı şurada hidroforumuz var. Seaflo'nun. Ayrıca hemen yanında yine Seaflo'nun basınç tankı var. Onun yanında kolektörümüz var. Aynı zamanda dış duşa gidiyor. Biz bu arada bunların hepsinin testini, denemesini yaptık. Kusursuz çalışıyor. Burada dış duşumuz var. Yıkanmamız için sıcak yaz günlerinde rahatça yıkanılabilir. Burada temiz su dolum ağzımız. Temiz su için dolum ağzımız var. Burada buzdolabının havalandırma menfezi var. Bu kadar galiba. Bacamızın çıkışı burada. Burada görüyorsunuz aynı zamanda şofbenimizin çıkışı var. Gaz çıkışı. Orada da küçücük minnacık bir çıkış bıraktık. Aynı zamanda burada da banyomuzun
Güneş panellerimiz de yukarıda, şurada iki tane gördüğünüz gibi.